Emekli öğretmenler Türk Eğitim Sen Elazığ Şubesi tarafından düzenlenen Vefa Gecesi programında bir araya geldi.
TÜRK EĞİTİM SEN Elazığ Şubesi tarafından emekli öğretmenlere yönelik Vefa Gecesi programı düzenlendi. Düzenlenen Vefa Gecesi programına çok sayıda emekli öğretmen katıldı. Programda konuşan TÜRK EĞİTİM SEN Elazığ Şube Başkanı Fatih Murat Taşkın, ahde vefayı imandan sayan bir geleneğin temsilcileri olduklarını belirterek programın amacından bahsetti.
Çalışma hayatının tabii ki bir nihayeti var. Emeklilik bunun en büyük nişanesi. Bu konuda çok şey söylenebilir. Biz ahde vefayı imandan sayan bir geleneğin, bir düşünce sisteminin temsilcileri olarak sizlerin bizler için ne kadar değerli olduğunu ne yapsak ifade edemeyiz. Ama en azından böyle bir etkinlikle bu anlamlı çalışma hayatınızın noktalanması meselesini taçlandırmak istedik. Çok kafa yorduk bu konuda. Yani aklıma gerçekten teşekkür etmekten, defalarca teşekkür etmekten başka bir şey de gelmedi. Ben tüm öğretmenlerimize, tüm eğitim çalışanlarımıza, tüm üniversite hocalarımıza şimdiye kadar yetiştirmiş olduğunuz öğrenciler adına, Türk'ün maarif davasına yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı, milletimizi muasır medeniyetler seviyesine taşıma gayretlerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii burada hususi olarak çok zor günler geçiren geçmişte sendikamıza üyeliğinizi hep devam ettirdiniz. Bu anlamıyla da sendikamız adına hepinize müteşekkiriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Emekli öğretmen üyeleri adına konuşma yapan Orhan Yurt, emekli öğretmenleri unutmayan Türk Eğitim Sendikası'na teşekkür ederek öğretmenlik mesleğinin önemine dikkat çekti.
Bugün ahde vefa imandandır diyerek hareket eden ve biz emekli öğretmenleri unutmayan sendikamızın bizim için hazırladığı etkinlik dolayısıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bir öğretmen için meslekten ayrılış dünyanın bütün çiçeklerinden kopmuş, bütün güzelliklerini görmemek demektir. Şimdi daha iyi anlıyorum ki dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün çocukları getirin buraya diyen, son nefesini veren bir öğretmen dünyanın en güzel şiirini yazmış olsa gerek. Öğretmen demek hayat demektir. Öğretmen bilgi tohumunu eken bahçıvan demektir. Öğretmen öğrencinin gülüşüne düşen ilk cemredir. Öğretmen olmak her an şaşmaktır, hayret etmektir. Öğretirken öğrenmek, öğrenirken de öğretmektir. Çocuk olmaktır çocuk olmadan, büyük olmaktır büyük olmadan, yaşlı olmaktır yaşlanmadan, yarınlara sevdalanmaktır. Kitap gibi doğru, kağıt gibi beyaz olmaktır.
Program müzik dinletisi ve plaket takdimiyle sona erdi.